Sevgili seyirciler, bu hafta stüdyomuzda çok özel bir konuğumuz var. Kendisi motor sporları camiasının en tanınan, en sevilen isimlerinden bir tanesi ve sizlerden de sürekli soru alıyoruz. Biliyorsunuz ben pilot olmak istiyorum, motor sporlarıyla uğraşmak istiyorum, motor sporlarında yer almak istiyorum. Şimdi bu soruların cevabını sevgili dostum Özden Yılmaz'dan alacağız. Türkiye'de yıllardır bu işi yapan ve birçok kopilot yetiştiren diyelim ama pilotların da olması için, bu işi iyi yapması için çok büyük destek veren bir isim.
Evet. Yetiştirmeye çalışan
Çok kısa bir şey söyleyeceğim. İlk ben koltuğa oturduğumda, sağ koltuğa oturduğumda Cem Bakan çocukları kemerimi bağlamıştı. Ondan sonra Macit Gür ve
Özşenler.
Kaan Özşenler'den bilgiler alıp tabii ki Özden Yılmaz'ın bilgilerinden de faydalandık. Her yarış öncesi bir uğrayıp hani şu yol notu nedir, defter nedir, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nasıl yazıyoruz derken işte güzel bir sezon biz de geçirmiş olduk. Sağ olsun o günkü desteklerini hala unutmuş değiliz. Özden, çok teşekkür ediyoruz. Birçok insana hakikaten çok faydalı oldun. Abilik yaptın, arkadaşlık yaptın. Özellikle sağ koltukta oturmak zor. Çünkü kendini ona emanet ediyorsun ve senin çok iyi olman lazım ki pilotu iyi yönlendiresin diye. Şimdi kaç sene oldu? Oradan başlayalım. Kaç senedir motor sporlarıyla uğraşıyorsun?
Yani 86 senesinden beri otomobil sporlarının içindeyim.
Hı hı.
Evveliyatı var. Yarış seyrediyordum. Bir dergiye o dönemde fotoğraf çekiyorduk. Yener Gülünay'la beraber yazı yazıyordum.
Hı hı.
Sonrasında da hemen hemen her noktasında görev aldım. 86'dan beri de kopilotluk yapıyorum.
Hı hı.
Hala da kopilotum. Nefesim yettiğince, sesim titremediği sürece de not okumaya çalışacağım.
Peki herkes genellikle pilot olmak ister. Sen neden kopilotluk tercihinde bulundun?
Ya şimdi herkes neden pilot olmak istiyor? Çünkü iceberg'in görünen yüzü pilot.
Hı hı.
Yani iceberg üçte biri suyun üstünde, üçte ikisi suyun altında. Hiç kimse görünmeyen nokta olmak istemiyor. Ama atlanan bir şey var. Titanic'i batıran o aşağıdaki üçte iki. Üçte bir değil. Yani ben o üçte ikinin içindeyim. Yani üçte ikide kimler var? Mekanik kadromuz var, idari kadromuz var, kopilot var. Hepsi orada. Sadece pilotu asiste etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bizde de artık pilot, kopilot beraber anılmaya başlandı. Belki bir şeyler değişir dedik ama genelde herkes görünen yüz olmak istediği için kopilot olmak isteyen yok. Olması için elimizden geleni yapıyoruz. Ben şahsım adıma işte hatta bugün buraya gelirken Çanakkale'den bir misafirim vardı. Kopilot olmak isteyen bir kardeşim.
Hı hı.
Kısmetse bu akşam biraz oturup sohbet edeceğiz. 20 yaşında pırıl pırıl bir genç arkadaşımız. Belki önümüzdeki sezonlarda onu kopilot olarak çıkarmış olacağız.
Hı hı.
Bizler bir takım şeylerin ucundan tutmaya çalışıyoruz ama biraz bu işi herhalde federatif bir eğitim haline getirmek lazım. Nasıl 2 sezondur, 3 sezondur Türkiye yıldızını arıyor. Bir de Türkiye ko yıldızını arasayı yapabilirsek, çünkü unutmayalım, rally'yi yapmak için 2 tane pilota ihtiyaç var.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir pilot, bir de kopilot. Kopilot olmazsa pilot olmayacak, rally olmayacak.
Evet.
İnsanlar görünemediği için belki bunu istemiyor ama kopilotluk, ben oturduğum günden beri o koltuğu bırakmamak için hala direniyorum. Yani 51 yaşındayım. Millet beni indirmeye çalıştıkları ben koltuğa oturmaya çalışıyorum. Yani biraz daha gençlerimizin sporun içinde, özellikle otomobil sporlarına meraklı gençlerin bir ekip çalışması olduğunu anlatabilmemiz lazım.
Ve en az pilot kadar bu sporu bilip, hatta daha iyi bilip tüm kuralları, çünkü o yönlendiriyor.
Evet. Evet.
Bir de otomobili de en az pilot kadar hissetmesi gerekiyor, değil mi? Çünkü otomobil kaydı kaymadı.
Pilottan biraz daha fazla hissetmemiz gerekebiliyor bazen. Biraz daha fazla mekanik bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü pilotun biraz daha rahat olması lazım. Yani amiyane tabirle at gözlüğünü takıp etaba girmesi lazım. O başka bir şey düşünmemeli ki benim yönlendirmelerimle olabildiğince hızlı gidelim.
Hı hı. Hı hı.
O arada diğer işlerle biz uğraşmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Belki bu zorluklardan dolayı kopilot olmak istenmiyor. Onun haricinde, görünmemenin haricinde. Valla zor mu sağ koltuk? Herkes öyle söylüyor, bilmiyorum. Ben yıllardır bunu yapıyorum ve keyif alarak yapıyorum.
Peki o zaman şöyle yapalım. Bir kopilotun yarış günlüğünü bize kısaca anlatabilir misin? Neler yapıyorsun? Yarış öncesi, yarış sırasında ve en sonu en güzel an var ya, kupa kaldırma anı.
Kupa kaldırma.
Oraya kadar neler yaşıyorsun? Bunu kısaca alalım. Sonra biraz eğitimlerden bahsedeceğiz ki bu genç arkadaşlarımız, bu işi yapmak isteyenler neden kopilot olarak başlamaları gerekiyor? Biraz da ona değinelim özellikle. Pilot olmak için açıkçası çok daha fazla para lazım. Araç bulmak lazım, sponsor bulmak lazım.
Zor bulmak lazım.
Çok şey ama şu an sağ koltuklar pilot koltuğuna göre daha bulunabilir durumda.
Aynen.
Ve hani insanlar da kopilot aradığı için kopilotun da çok fazla maliyet altına girmediği bir sistem var şu anda.
Girmiyor. Doğru, doğru, doğru.
Bunu değerlendirebilirler. Peki neler yapıyorsun?
Biz yarış öncesi zaten idari işlerimiz de başlıyor. Kayıt yaptırmayla, yarışın evraklarının toplanması, ondan sonrası da antrenman programının hazırlanması.
Hı hı.
Bazı yarışların etapları aynı sırada geçilebiliyor, roadbook sırasında geçebiliyoruz. Bazılarında da atlayarak farklı güzergahlardan yol notları, yol keşfine gidiyoruz. Bunların hazırlığını yapması lazım ki, çünkü çok kısıtlı bir zaman içinde yapıyoruz yani yol keşfini.
Hı hı.
Ufak bir kaybolma bütün yol keşfinin çöp olması, dolayısıyla yarışın çöp olması olur.
Hı hı.
Onun için elden geldiğince hazırlıklı olması lazım kopilotun keşif sabahına.
Yol keşfi sırasında da pilotun yazdırdığı notu yazarak en kısa şekilde yazıp en anlatılabilecek şekliyle kendine göre kendi alfabesiyle yazarak hazırlıklarını yapması lazım. Kimi arkadaşlarımız akşamı yol notunu temize çeker. Ben uzun yıllardır not temize çekmiyorum. Kurşun kalem kullanıyorum. Gerekirse silerek düzeltip notu hazırlıyorum. Ertesi sabah, yani yarışın ilk sabahı. Bu arada tabii teknik kontrole gitmemiz gerekebiliyor. Pilotumuzun rahatsızlığı varsa, o anki bir şeyi varsa onun isteklerini yerine getirmek gerekiyor. İlacı alınacaktır, kaskını unutmuş olabilir, tulumu gelmemiş olabilir. Bunların toparlanması lazım. Teknik kontrole gitmesi lazım. Eğer bir takımın içinde yarışmıyorsa, ferdi yarışıyorlarsa pilot veya kopilottan birinin teknik kontrolde bulunma zorunluluğu var. Onun sonrasında da iş starta geliyor ve orada artık hepimizin ana görevi başlıyor. Pilotu tamamıyla otomobile ve yola kanalize etmemiz lazım. Onun bir şey düşünmeden sadece ve sadece bize uyarak kendi yazdırdığı notu biz ona okuyoruz çünkü.
Hı hı.
O notu okuyarak onun daha hızlı gitmesini sağlamaya çalışıyoruz. Yani amacımız, ben her zaman söylüyorum, biz kopilotlar herhalde pilotların ileriyi gören gözleriyiz.
E tabii çünkü sonraki virajları ona siz söylüyorsunuz.
Çünkü o yazdırıyor. Biz ondan bir iki viraj önde gidiyoruz.
Hı hı. Peki bu otomobili hissetme, otomobilin temposunu ayarlama, rakiplere göre pozisyon alma konularında neler söyleyeceksin? Onları nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi yeri geliyor, yani kompetisyonun içinde yaşıyorsak yeri geliyor belki çok risk almamız gereken yerler oluyor ve bunu pilotla da paylaşıp artık hani ya hep ya hiçe gitmek gerekebiliyor bazen. Öyle bir durumdaysak artık kemerleri iki kere sıkıp üç kere nefes boşaltıp hem pilotu hem kendimizi hazırlamamız gerekiyor. Ama bazı yerlerde de belki üçüncülük bile bize yetecek veya beşincilik yetecek.
Hı hı.
Pilotla bunu konuşuyorsunuz ama pilotlar etaba başladığı an kesinlikle ve kesinlikle olabildiğince hızlı gitmeye çalışacak. Orada tempoyu ayarlamaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Yani bu da artık pilotla kopilot arasındaki diyaloğa bağlı. Kimi zaman ben son dönemde biraz daha şanslıyım çünkü gençlerle yarışıyorum uzun zamandır. Höt durumuna geliyoruz. Tamam oluyor. Ya da hani beraber yarıştığımız işte historikte ben Engin abiyle yarışıyorum. Engin Kap'la. Yeri geliyor Kerem Üstünkaya ile ki zaten Kerem Üstünkaya'nın garajında onu asist etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Onlarla yarıştığımız zaman da abi çok abartmayalım. Bir fırt tempoyu düşelim çünkü bize yetecek olan puana gitmemiz gerekiyor.
Riske gerek yok.
Riske gerek yok bazen.
Zaten yarışlar puanları toplayarak şampiyonluğa götürüyor insanı.
Aynen.
Yoksa hani bir laf var ya, to finish first, you have to finish first.
Finish first.
Yani önce bitirmen lazım birinci olmak için.
Kesinlikle.
Yoksa birincilik, ikincilik kalmıyor.
Yani literatürde hiçbir zaman çok hızlıydı
Puanlar kalmıyor.
Diyen yok değil mi?
Diyen yok. Sadece literatürde yarışı bitirdiğin nokta ve evet yıl sonunda şampiyonluk geliyorsa ne mutlu bize.
Evet, en hızlıları kimse hatırlamıyor. Finişe gelenleri hatırlıyor değil mi?
Finişe gelenler hatırlanır.
Peki bir şey soracağım. Bu son dönemde biraz eğitimlerden falan bahsediyordun. Bu konulara biraz ağırlık verdin. Yeni kopilotlar yetişmesi için. Neler yapıyorsunuz? Yani insanlar nelere dikkat etmesi lazım? Nereye başvurması lazım?
Yani
Özellikle de kopilot olmak istiyorlarsa tabii ki.
bir yeni oluşum duydum. Doğru mudur değil midir bilmiyorum.
Hı hı.
İsmini de şu an söylemek belki yersiz olur.
Erken olabilir.
Erken olabilir. Kendileri açıklayacaktır. Bir takımımız bir kopilot yetiştirme semineri veya eğitimi gibi bir şey hazırlayacakmış duyduğum kadarıyla ve çok mutlu oldum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben elimden geldiğince ferdi olarak evimde, iş yerimde, onun haricinde herhangi bir noktada birileri bir şeyler sorduğunca anlatmaya çalışıyorum ki bundan 1-2 sene öncesine kadar akşamları benim evde 7-8 tane genç çocuğum olurdu. Bunlara kopilotla anlatmaya çalışırdım. Şu dönemde pek revaçta değiliz gene kopilotluk olarak, gene bir düşüş yaşıyoruz ama ufak ufak çıkmalar geliyor, tepkiler. Yani bana Instagram sayfamdan ulaşabilirler, Facebook sayfamdan ulaşabilirler. Ben elimden geldiğince ferdi olarak iş yerim, evim bir yerlerde bir şekilde eğitmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ama hani eğitmek derken de yanlış anlaşılmasın. Bizler allem cihanda değiliz yani. Biz de bu işi yaparak öğrendik. Yani ben burada oturuyorsam karşında kopilot olarak ve Özden Yılmaz olarak oturuyorsam çok da gururla söylüyorum.
Hı hı.
İki kişi sayesinde bu iş. Metin Çeker ve Hürkal Özer.
Hı hı.
Beni ikisi yetiştirdiler. Sağ olsunlar, bildiklerini öğrettiler. Ben de bildiklerimi öğretmeye çalışıyorum.
Yani usta çırak ilişkisi diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
Bu da tecrübeleri paylaşmak sizin yaptığınızda.
Kesinlikle. Ben tecrübemi paylaşıyorum ve tecrübe edildikçe, tecrübe kazanıldıkça, kilometre yapıldıkça her şey değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama inanın bu işi sevmezseniz yapılacak bir iş değil.
Hı hı.
Yani hiçbir işi sevmediğiniz zaman yapamazsınız. Otomobil sporları bir kültürdür. Bu kültürü oturtmamız lazım bizim.
Evet. Bir de bir şey daha var. Biraz da tahmin ediyorum insanların fiziksel yapıları da önemli. Örneğin hani bunu herkes yaşamıştır hayatının bir evresinde ama çok genelde düşünülmez bu konu. Araç içinde seyahat ediyorken eğer bir şey okuyamıyorsanız herhangi bir yerde, uçakta, otobüste ya da otomobilde, o zaman yarışta da kopilot olamazsınız zaten. O hani bulantılar ve şeyler.
Bence değil, bence değil. Yani evet, bulantı yaşanıyorsa hani çeşitli ilaçlar alarak ben not okuruma kesinlikle gitmemek lazım.
Hı hı hı
Ama not okumanın bir tekniği var.
hı hı
Kafanızı sürekli aşağı yukarı hareket ettirirseniz beyincik bir sarkaç. O sallandıkça zaten mideniz bulanıyor. Onu ne kadar az sallarsanız daha az mideniz bulanır.
hı hı
Yani ben otobüste gazete okuyamayan diyen arkadaşı ben kopilot yaptım.
hı hı hı.
Şampiyonluğu var.
Ben olamadım ama benim birçok öğrencim şampiyon oldu.
Yani istisna olabilir ama genellikle şey anlamında söylüyorum.
Genellikle kendini tanıman lazım.
Fiziksel olarak evet, aynen.
Kendini tanıman lazım.
Kendini tanıyorsan, buna hazırsan, zorlamak da buna dahil tabii.
Aynen öyle.
Ben zorlayacağım, yapacağım bu işi diyorsan tabii ama
Zorlayacağım, yapacağım dersen de yanlış olabilir. Çünkü iki kişinin hayatı sağ koltuktaki bir kişinin iki dudağının arasında.
doğru.
Yani yanlış anlaşılmasın seyirciler. Hani otomobil sporları tehlikelidir diyoruz da ölümcül değildir.
Hı hı.
Yani ben normal trafikte daha çok korkuyorum, açık söyleyeyim.
Hı hı.
Yani sağımdan solumdan giden insanlar, oradan motosiklet çıkıyor, buradan otomobil çıkıyor. İnsanların birbirine saygısı yok. Ben trafikte daha çok korkuyorum. Ama bizim için ölümcül olan şey yarışın bitmemesidir. Yani tepe üstü kaldırma 300'ü okuduğunda tepede sağ 6'ya veya sağ 1'e geldiysen pilotun sertlik derecesine göre işin rengi çok değişebilir. Abi pardon gözüm karardı bir alt satıra geçtim diyemezsin. O yüzden zorlamanın belki anlamı yok. Yapmak isteyip hani ilaçla da yapmanın anlamı yok. Çünkü onlar da en nihayetinde uyku getiriyor.
Hı hı.
Yani dikkat dağıtıyor.
Dikkat dağıtıyor. Doğru.
Onun için bu işi hakikaten severek yapmak ve vücudunu tanımak, elverişliysen kopilotluk, valla ben pilotluktan daha çok seviyorum. Hayatımda sol koltuğa oturmadım.
Onu soracaktım. Hiç istedin mi böyle?
Hiç oturmadım. Hayır, hiç istemedim.
Hiç yok değil mi?
Hiç istemedim.
Herhangi bir yarışta bir geçeyim.
Yani bir şeyin en iyisi olacaksan en iyisini yapmak için uğraşın.
Yani en iyi limonu sen satacaksın.
Aynen öyle. Yani ben buradan limon satayım, sonra belki elma satarım değil abi. Ben hayatım boyunca limon satacağım ama en iyisini satacağım.
Evet, bu çok güzel bir bakış açısı. Zaten başarıyı getiren de bu. Hem tecrübeler orada birikiyor, hem çevre ona göre şekilleniyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hepsini kullanıp buraya kadar geliyorsun. Peki Özden, süremizin sonuna yaklaştık. Kaç şampiyonluk yaşadın?
Bir.
Bir şampiyonluk bu kadar sürede.
Pardon. Yener'i kırmayayım şimdi. Bir K-Challenge şampiyonluğumuz var Yener Günlay'la.
Hı hı.
Zaten benden sonraki sene Yener'le sen yarıştın benim vaktim olmadığı için.
Evet.
Yener'le bir K-Challenge şampiyonluğumuz var ki hakikaten şampiyonluk titri verilmişti.
Hı hı.
Bir de geçen sene Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Rally Kopilot şampiyonu oldu. Onun haricinde benim Türkiye'de şampiyonluğum yok.
Yok ama tabii bu araç değiştirdiğin için oluyor.
Araç değiştirdiğim için oluyor. Pilotlarım değişebiliyor sene içinde.
Hı hı.
Böyle bir kısmetsizlik var.
Evet, eğer tek pilot, tek araç ve tek şampiyona kovalasan
Belki olabilir. Yani bu benim için çok da önemli değil şampiyonluk.
o yarış daha önemli değil mi? Yarışın özelinde.
Evet, yani yarışın içinde olmak, finişe geldiğimizde taka çıkarken
Kaç pilotla yarıştın?
geçen sevgili Can abimiz Can Ünlü'yle bunu saydık. Ben Can abiyi geçtim. 30'u geçtim herhalde.
30'dan fazla pilotla yarıştın.
Evet.
Bu da ayrı bir tecrübe, ayrı bir cesaret diyorum. Herkesin yanına oturmak.
Geçen sene 4 ayrı pilot, 4 ayrı ülke yaptım neredeyse.
Bu da güzel tarafı diyelim ona. Hep yenilikler, renkler.
Bu işin güzel tarafı hep işin içinde kalmak. Çünkü gençlerle ben bir şeyler anlatırken onlardan da ben bir şeyler öğreniyorum.
Hı hı.
Öğrenmenin sonu yok çünkü.
Doğru.
Yani motor sporlarını seviyoruz, otomobili seviyoruz. Bu işin içinde olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi yani nefesim yettiği sürece, nefesim not okurken titremediği sürece birileri sağ koltuk verirse okumaya devam edeceğim yani.
İnşallah biz de seni görmeye devam ederiz. Çünkü senin olduğun yarışlar ayrı bir heyecan, ayrı bir keyif oluyor.
İnşallah.
Özellikle sezonun son yarışı Historic'te, o da ayrı bir program konusu olsun sevgili seyirciler.
Evet.
Anlatmak lazım, detaylı anlatmak lazım ama Özden'in oradaki o çabaları, o hırsı giden şampiyonluğu geri getirdi. Ben öyle söyleyeyim. Onun için de ayrıca tebrik ediyoruz bu azim, bu yaşta diyelim bir de.
Teşekkür ediyoruz.
Valla inanılmaz.
İki tane 50 yaşın üstündeki pilot, kopilot otomobili oradan bir şekilde çıkardık ve Engin abinin şampiyonluğunu kutladık.
Pilot. Evet, maşallah diyelim. Özden Yılmaz'a çok çok teşekkür ediyoruz. Otomobil sporlarında farklı bir kulvar açmaya çalıştık. Farklı bir bakış açısı açmaya çalıştık sizlere. Çünkü herkes ben bu işi nasıl yaparım, nasıl pilot olurum diyor. Pilot olmak evet maalesef biraz pahalı, bütçe gerektiriyor, para gerektiriyor ama kopilot olma imkanınız daha kolay, daha erişilebilir ve orada da bir açık var. Bu açığı değerlendirin istedik. Özden Yılmaz da kırmadı bizi, geldi sağ olsun.
Seve seve.
Bilgilerini paylaştı. Kendisine sosyal medyadan ulaşmanız mümkün. Eğer sorularınız varsa bu fırsatı kaçırmayın diyoruz. 8. etap devam ediyor.